Değerli severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Emre Kaplan'la birlikte Galatasaray'daki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk Ceren. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimiz de soruları varsa mutlaka bizimle sohbet kısmından paylaşsınlar. Onları da cevaplandırmaya çalışalım. Tabii ki ilk olarak Galatasaray'ın Hatayspor mücadelesiyle başlamak istiyorum. Bir deplasman maçıydı ve Galatasaray ilk yenilgisini de Süper Lig'deki almış oldu. Tabii ki Şampiyonlar Ligi mücadelesinin ardından böyle maçların sıklıkla oynanması da artık oyuncuların da bir yerde yorgun olduğunu bize gösterebiliyor. Neler söylersin bu maç hakkında?
Yani Ceren tabii istenmeyen bir sonuç Galatasaray adına, beklenmeyen bir sonuç. Ama şöyle değerlendirmek lazım. Bence biraz daha büyük resme bakmak lazım. Sadece dünkü maç özelinde değil. Galatasaray'ın sezon başından bu yana işte ligdeki 12. maçı, Şampiyonlar Ligi'nde 4 maça çıktı. Ön elemelerde yine 6 tane maçı vardı. 20 tane resmi maçı oldu Galatasaray'ın. Ve sezon başında herhalde şöyle bir hesap kitap yapılacak olsaydı burayı öngörerek 12. maç sonunda Galatasaray 31 puanda olacak. Şampiyonlar Ligi'nde 4 maç sonunda 4 puan olacak. Bunu herkes istisnasız imzayı atardı herhalde böyle bir senaryoya. Bu sadece tabii hoca, teknik heyet değil, taraftarların da hepsine sorsak %99'u bu senaryonun altına imzasını atardı. Biraz daha yani dün tabii ki maç bitiminde maçın üzüntüsüyle, maçın siniriyle daha böyle sivri yorumlar, daha sert yorumlar yapıldığını gördük ama biraz daha sakinleşip böyle büyük resme bakmakta fayda var. Galatasaray adına zaten şu ana kadar yani Şampiyonlar Ligi dönüşlerinde ki bütün maçlarını da deplasmanda oynadı Galatasaray. 3 Şampiyonlar Ligi maçından sonra tüm maçlarına deplasmanda çıktı. Kayıpsız geldi. Bir yerde puan kaybı olacaktı zaten, yani lig böyle bir şey değil. Tamamen kayıpsız bütün maçları kazanarak bitirebileceğiniz bir serüven değil. O yüzden bunun olması kaçınılmazdı. Burada denk geldi. Yani o yüzden ben böyle çok fazla asıp kesecek, işte ne bileyim hoca şunu yaptı, teknik heyet bunu yaptı, oyuncular şurada eksikti falan denebilecek çok çok büyük şeyler göremiyorum. Tabii ki maç özelinde konuşulabilecek şeyler var. İşte dünden beri en çok konuşulan konulardan bir tanesi Icardi'nin iğneyle oynamaya devam etmesi. Yani bu bence de çok verim alabildiği bir şey değil Galatasaray'ın. Maç öncesi karar olarak belki daha doğru gözükebilir ama son maçlarda, özellikle lig maçlarında Icardi'nin çok da verim sağlayamadığını görüyoruz. Evet, önemli bir fedakarlık yapıyor Icardi. Ağrılarla oynuyor. Sakatlığı devam ederken sahada olmak istiyor ama bu işte Galatasaray'a artı mı yazıyor, eksi mi yazıyor? Açıkçası biraz tartışılır hale geldi. Dünkü performansıyla da çok verimli olmadığını gördük. Hoca işte Icardi'ye müdahale edemiyor mu? Hoca Icardi'yi oyundan alamıyor mu falan gibi yorumlar yapılıyor.
Ya bu çok gerçekçi, çok hayatın gerçekleriyle bağdaşan bir yorum gibi gelmiyor bana. Yani sizin takımınızda Mauro Icardi gibi bir figür varsa, geçen sene yaptıkları ortada, bu sene sezon başından itibaren takımı taşıdığı nokta ortada. Çok önemli bir figür, figür olmanın ötesinde bunun altını saha içinde de dolduran bir karakter. Yani Icardi'nin de bazen, şöyle söyleyeyim, yani yanlış ifade etmemek adına, bazen bazı kararları verme hakkına sahip olabileceğini kabul etmemiz gerekiyor. Yani futbol, futbol takımları böyle şeyler, yani PlayStation'da ya da Futbol Manager oyunlarında daha farklı oluyor olabilir ama gerçek hayatta futbol biraz böyle bir şey. Icardi'yi kesebilmek çok kolay bir şey değil kendi istemediği sürece. Bu da bir
Muslera'da da aynısı geçerli.
Ya Muslera ile ilgili aynı şeyi söyleyemeyiz çünkü Muslera'nın performansını çok etkileyen bir durum yok. Zaten ikinci maçı oldu. Bayern Münih maçında da çok da iyiydi bu arada. Yani Fernando Muslera hatta bu sezonki iyi performanslarından birini gösterdi. Dünkü maçta da çok Muslera'lık bir şey yoktu ama yani Icardi'nin durumu tabii şöyle etkiliyor. Bir yandan şunu diyorsunuz. Tamam, fedakarlık yapıyor, sahaya çıkıyor, işte 90 dakika sahada kalıyor ama ne kadar verimli olabiliyor? Şunu da diyebiliriz. Eğer Icardi oynamasa, kendisi istemese ya da teknik heyet dese ki yani tamam sen artık kendini daha fazla zorlama, istirahat et. O zaman da yerine koyacağınız alternatif ne kadar tam olarak Icardi'nin yerini doldurabilecek? Burada bir açmaz var ama ben bunu yani böyle çok çok büyük bir sorun olarak görmüyorum. Zaten milli aradan sonra muhtemelen Icardi hazır halde dönecek ama çok çok eleştirilebilecek bir konu olarak ben şahsen görmüyorum. Onun dışında benim mesela Okan Hoca'ya dair yapacağım eleştiri, dünkü maçtaki eleştiri şu olabilir. Yani Abdülkerim'in sol bek oynama konusunda hoca bunu bize kendisi söyledi. Yani basın mensuplarına, basın toplantısına herkesin önünde Abdülkerim'in sol bekte oynamayı çok istemediğini söyledi. Kasımpaşa maçında böyle başlandı maça ve çok da iyi bir performans göremedik açıkçası. Çünkü bu sadece Abdülkerim'in tek başına sol bekte oynaması değil, işte Davinson Sanchez'in de verimini etkileyen, bütün savunma hattının verimini etkileyen bir şey ve elinizdeki en iyi işleyen yerlerden birini bozuyorsunuz. Abdülkerim Sanchez Türkiye Ligi standartları için çok çok kaliteli bir ikili. Hatta Avrupa'da bile Şampiyonlar Ligi'nde görüyoruz birlikte oynadıklarında neler yaptıklarını. Avrupa seviyesinde bile çok kalburüstü bir ikili. Bunu bozup bir de sol bekten de katkı alamıyorsunuz. Birçok şeyi aynı anda bozmuş oluyor Okan Hoca bunu yaptığı zaman. Dün bu tercihi yapması beni açıkçası biraz şaşırttı. Bunu çok fazla beklemiyordum. Onun dışında neyi konuşabiliriz? Yani ben maç başı itibariyle mesela Kazımcan ve Oliveira tercihleri geçtiğimiz haftalardan farklı olarak yapılan bir şey. Maç başı planı olarak bu benim aklıma yatıyor açıkçası. Hatta maçın başlangıcında da iyi bir başlangıç yaptılar ama sonra devamı gelmedi. Bunun da sebebi şu. Şimdi Kaan Torreira şu anda Galatasaray'ın en ideal ikilisi gibi. En azından zorluk düzeyi yüksek maçlarda bunları görüyoruz ama şimdi Kaan Torreira ile Bayern Münih'e, Manchester United'a karşı geçiş oynamak başka bir şey. Topun daha çok sizde olduğu bir oyun sisteminde bir maçta Kaan Torreira'nın da üretkenliği çok üst düzeyde değil. O yüzden Oliveira hamlesi bana mantıklı gelmişti maç başlangıcında. Kazımcan'ı da burada yerli hakkını orada kullanma adına Kazımcan tercihini yaptı Okan Hoca ama yani Kazımcan'ın performansını biliyorsun, yani Manchester maçında Manchester'da oynamadı da Bayern Münih maçında çok eleştirilirken bile ben bayağı bir savunmuştum. Ama anlayamadığım bir geri gidiş var Kazımcan'da. Bilmiyorum maç ritmini yakalayamamakla mı alakalı? Yani bu teknikle taktikle çok açıklanacak bir şey değil. Biraz daha mental anlamda geçen sezonun gerisinde olduğunu görüyoruz ki Kazımcan geçen sene çok kritik maçlarda sahada yer aldı. İşte en kritik virajlarda, Fenerbahçe derbisinde her yerde oynadı ve hiç bu kadar mental olarak sıkıntı yaşadığını görmedik. Bir tek geçen sene şampiyonluk maçı, Ankaragücü maçı, orada biraz sallanmıştı Kazımcan. Bu sene şimdi daha tecrübeli olduğunu düşünürken mental anlamda daha geride olduğunu görüyoruz. Bu biraz bence soru işareti. Onun dışında dediğim gibi yani genel tabloya baktığım zaman 12 hafta 31 puan. Geçen sene Galatasaray 12 haftada 23 puan toplamış. Çok daha sallanarak girmişti. Hatta ben dün yani Oliveira ve Kazım'ı görüp takımla maça iyi başlayınca şunu düşündüm. Geçen sene Galatasaray sıkıntılı bir başlangıç yaptı. Yepyeni bir kadrosu vardı. Okan Hoca ne zaman ki Rashica'yı ilk 11'e yerleştirdi, ideal düzenini buldu. Galatasaray ritmini yakaladı ve devam etti. Benzer bir süreç acaba Oliveira ve Kazım'la olur mu diye düşündüm. Yani ideal artık kadro bulundu mu ligde diye ama çok tutmadı. Ya bu da sadece dünkü maçla değerlendirilebilecek bir şey değil. Çünkü dünkü maçın bazı özel durumları var. Yani siz hafta sonu Kasımpaşa ile oynadınız. Hafta içi gittiniz Münih'le hem mental hem fiziksel çok yıpratıcı bir maç oynadınız. İstanbul'a gelmeden direkt olarak Adana'ya gitti Galatasaray. 2 gün orada çalıştı ve uzun bir temponun sonrasında bu sadece bu bir haftalık yorgunluk değil, sezon başından beri devam eden, özellikle belli oyuncular hiç rotasyona giremediği için onların yorgunlukları daha da fazla. O yüzden çok çok bize ölçü olabilecek bir maç değil. Galatasaray dün de yani eleştiriyoruz, evet iyi oynamadı. Özellikle tempo anlamında çok ciddi sıkıntı yaşadı Galatasaray. Topu kontrol etti ama hiç hız kazandıramadı, rakibi zorlayamadı bu anlamda. Gelen gol de biraz Erce'nin hatasıyla gelen bir goldü ama onun dışında da Galatasaray'ın net pozisyonları vardı. Yani eleştirilen performansına rağmen ilk yarıda 25-30 dakikada maçı koparabilecek kadar pozisyon buldu aslında Galatasaray. Bence bu açıdan geleceğe hala umutla bakılabilecek bir tablo var Galatasaray'da. Herhangi bir sıkıntı görmüyorum ben.
Bu arada senin de bahsetmiş olduğun sol bek mevzusunda tabii ki zaman zaman orada farklı dizilişler görebiliyoruz ama asıl sol bek mevkiine baktığımızda Angelino ve Kazımcan Karataş olduğunu biliyoruz. Bu noktada Angelino'nun opsiyonun devreye girmesi noktasında Leipzig'le görüşmeleri vardı ama oradan bir sonuç çıktı mı ve Okan Hoca'nın şu anki Kazımcan tercihleri o opsiyon devreye girmesin diye mi sence?
Şu an o konuda herhangi bir çözüm bulunmuş değil. Okan Hoca'ya geçen maç mı soruldu? Maç önü sorulmuştu yanılmıyorsam. Bayern Münih maçı öncesi ya da Kasımpaşa maçı sonrası. Yani ben bununla çok ilgilenmiyorum. Ben oyuncu tercihlerini performansa göre yapıyorum dedi ama yani yapılan tercihler pek öyle göstermiyor. Ya burada teknik heyette, yönetimde Angelino konusunda biraz böyle tedirginler bence. Yani o opsiyon devreye girip parayı ödeme konusunda biraz tedirginler. Çünkü Bayern Münih maçında çok çok iyi bir Angelino performansı vardı. Galatasaray'daki en iyi performansını gösterdi. Ki o maç öncesinde de konuşmuştuk. Yani Angelino bizim beklentimiz çok yüksek olduğu için tabii ki o beklentiyi karşılayamadı ama yine de mesela istatistiklere baktığımızda birçok alanda, birçok iyi olması gereken alanda zaten istatistiksel olarak bazı şeyleri kağıt üstünde yansıtıyor, sahaya yansıtıyor ama tabii beklenti çok büyük. O yüzden yeterli gelmiyor. Yani çok kötü bir Angelino performansı yok bence Galatasaray'da. Ama soru işaretleri de var. Yani çünkü beklenen düzeyde hep şunu söylüyorum. Yani geçen sene Torreira alındığında Galatasaray için her şey çok netti. Nasıl bir katkı alacağı çok netti Galatasaray'ın. Angelino'nun da sol bekte benzer bir etki yapması bekleniyordu. O görülemedi. Yine dediğim gibi belli bir kalitesi var. Ama bu soru işaretleri biraz etkiliyor. Yoksa Bayern Münih maçından sonra açıkçası dün Angelino'nun başlamasını beklerdik. Başka bir mantıklı açıklaması yok bence.
Peki hemen bir başka yorumlara geçiyorum. İlk 11 sol bek Kaan olup da Kazımcan ikinci yarı daha iyi olurdu demiş bir izleyicimiz. Ziyech hakkında yorum yapanlar var. Yunus'u arar olduk, Ziyech kötü demişler. Aslında bu konuyla birlikte, yani bu soruyla birlikte yeni gelen transferlerin performansı ve devre arası transfer dönemine de biraz geçiş yapabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü artık Zaha da kendi potansiyeline dönmeye başladı gibi, hem skor anlamında katkı sağlıyor hem de en azından ilk geldiği zamana göre daha iyi oynadığını görebiliyoruz. Ama hiç verim alınamayan oyuncular da var. Bunlardan bir tanesi Ndombele, zaten sürekli konuştuğumuz gibi. Devre arasında, yani artık senin de şu anki duruma baktığımızda bu tabloyla ayrılmasını beklediğin isimler kimler?
Yani şöyle bir kere izleyicimizin yorumuyla başlayalım. Yunus takımdayken de Yunus çok fazla <laughs> eleştiriliyordu yani Yunus'un ne işi var diye. Bu işin sonu yok yani bu tüketim olayının sonu yok. 2 maçla 3 maçla oyuncuları değerlendirmek de çok sağlıklı bir şey değil. Ben Ziyech'in bu arada dün iyi bir performans gösterdiğini düşünüyorum. Yani Ziyech olmasa Galatasaray dün hücum edemeyebilirdi. Biraz belki plan da o doğrultuda yapıldı. Çünkü bu sene zaten işte Ziyech transferi gündeme geldiğinde planlama yapılırken düşünülen şey buydu. Geçen sene Galatasaray'ın aslında sağ kanadında çok verimli oyuncular vardı. Bir tanesi Rashica önemli katkı sağladı Galatasaray'ın şampiyonluğunda. Yunus zaman zaman özellikle ikinci yarıda önemli katkılar yapmıştı. İşte Zaniolo sonradan oraya geldi. Aslında sağ kanatta hem bir yoğunluk hem de katkı alabildiği bir durum vardı ama geçen sene Galatasaray'ın oynadığı oyundan şu an biraz özellikle lig maçlarında evirmeye çalıştığı şey daha topa sahip olan, topu kontrol eden, orada biraz daha set hücumu yapabilen bir yapıya oturtmaya çalışıyor Galatasaray'ı Okan Hoca. Ziyech bu açıdan önemliydi. Yani dün de zaten bunları yapmaya çalıştı. Belki çok top kaybı yaptı ama çok denedi ve yani hücumla ilgili aksiyonlar genelde onun üstünden geldi. Zaha'dan bahsettin. Yani Zaha hala bence beklentinin altında. Şunu beklememek gerekiyor belki. Biraz beklentiyi de doğru ayarlamak gerekiyor. Zaha'dan beklenti yani Crystal Palace'taki gibi alsın, 3 kişiyi geçsin, çalım atıp gol atsınsa bu Galatasaray seviyesinde özellikle lig maçlarında çok olabilecek bir şey değil. Çünkü Crystal Palace'ın oynadığı oyun başka, Galatasaray'ın oynadığı oyun başka, ligdeki yerleri, konumları çok daha farklı. Oradaki durumu burada beklememek lazım ama Zaha en azından belli bir sorumluluk almaya başladı. Daha fazlasını yapması gerekiyor. Mesela Icardi'nin durgun olduğu, yani bu artık sakatlıktan dolayı en azından skor üretemediği maçlarda iki maçtır Zaha bir skor yükünü üstleniyor. Bir şekilde en azından gol üretiyor. Sağ kanattan henüz bu katkıyı alamadı Galatasaray. Ben Ziyech'ten umutluyum. Milli ara dönüşü bence çok belirleyici olacak. Çünkü Ziyech soru işaretlerini barındıran bir oyuncu, kabul edelim ki. Çok çok önemli bir kalite. Çok yakın zamanda işte geçen kış döneminde Paris Saint-Germain'e gidecekti, kapıdan döndü. Onun öncesinde Dünya Kupası'nda çok önemli işler yaptı ama ister istemez kafamızda soru işaretleri var. Eğer milli ara dönüşü artık daha fiziksel olarak hazır, daha ayakları yere sağlam basan bir Ziyech görürsek Galatasaray adına çok çok önemli bir gelişme olacak bence bu. Çünkü tekniğini gösteriyor, futbol aklını gösteriyor. O mesela dün yani Icardi biraz daha gününde olsa Ziyech belki maçı 1-2 asistle bitirebilirdi. Onun da etkisi var. Sadece Ziyech'e de burada bir suç bulmamak lazım ama çok sorumluluk aldı. Sadece biraz daha ayaklarının yere sağlam basması gerekiyor. Dediğin gibi orta sahada Ndombele dün ısınmaya bile çıkmadı. Yani özellikle baktım takımda ısınanlar arasında Ndombele yoktu. Daha önce de konuştuk yani teknik heyet, yönetim biraz Ndombele'den ümidi kesmiş gibi gözüküyor. Çok yani hazır hale gelmesi bekleniyordu. İlk dönemde de Okan Hoca zaman zaman süre verdi. İşte Kopenhag maçında oyunu aldı, Manchester maçında oyunu aldı.
Ama oyuncudan pek beklenen dönüşler alınamıyor antrenman performansı olarak da. O yüzden dün ısınmaya bile gitmedi ki aslında bu kadar yoğun tempoda maç yapmış bir takımda en azından belli bir noktada olacak Ndombele fayda sağlayabilirdi. Demek ki bunu görmediler. Yani devre arasında bir an önce Ndombele ile yolların ayrılması gerekiyor gibi gözüküyor şu anki tabloda. Zaten biraz tabiri caizse kumar oynanarak yapılmış bir transferdi. Transferin son günü eldeki imkanlar dahilinde alınabilecek tek isim gibi gözüktüğü için alındı ama beklenen alınamadı Ndombele'den. Bir an önce bu işi çözmek gerekiyor sanki.
Bir başka izleyicimizin sorusunu ekrana getiriyorum. Demiş ki Kerem'in iyi oyuncu olduğu konusunda şüphemiz yok fakat o pozisyonda kaçırdığı goller bizi ve takımı yıpratıyor, çözüm bulunmalı demiş. Aslında zaman zaman da konuşuyoruz Kerem'in yeni mevkisindeki bir alışma süreci var ama sol kanatta olduğundansa biraz daha etkisiz kalabiliyor bu pozisyonunda. Neler söylersin? Sence orada nasıl bir çözüm olmalı?
Yani şöyle, Kerem tabii ki sol kanattayken çok daha verimliydi. Geçen sene işte golleri, asistleri. Bu sene de iyi başladı ki sene başında da zaten Zaha hazır olmadığı için çoğu zaman Kerem'i solda izliyorduk. Ortaya geçtikten sonra biraz daha ister istemez bir alışma sürecine ihtiyaç duyuyor. Yani bugüne kadar yaptığı şeylerden daha farklı beklentiler var saha içinde. Bir kere sol kanatta oynarken işte çizgiye basıyor ya da biraz daha içeri geliyordu ama bu kalabalığın içinde çok fazla kalmıyordu. Kerem ona göre kendini adapte ediyordu ve hızıyla, yetenekleriyle hızlıca kat edip direkt olarak da kaleye giden ya da son dönemde Icardi'ye çok fazla asist yapıyordu. Bu özelliklerini ön plana çıkarıyordu. Şimdi merkezde o kalabalığın içinde hem rakip orta sahalar hem stoperlerle çok yakın oynadığı için top aldığı zaman burada üretken olması çok kolay olmuyor. Yani en azından eski alışkanlıkları kadar kolay değil. Ha ben yine de Kerem'in çok verimli olduğunu düşünüyorum. Yani golleri kaçırıyor evet ki normalde Kerem, hep söylüyorum, bence bitiriciliği çok çok daha iyi bir oyuncu ama şu andaki durumda da yani Kerem'in o isteği, arzusu Galatasaray'a çok şey katıyor. Hala pozisyona girebilme konusunda o Kerem'in hareketliliği, Kerem'in istekliliği, topla bazen sonuç vermese, bazen top kaybıyla da sonuçlansa devamlı denemesi, zorlaması çok büyük katkı sağlıyor. Biraz bence Kerem de artık mental olarak bu durumdan etkilendi. Yani üst üste kritik anlarda bu kaçırılan goller, işte Kopenhag maçıyla başladı aslında bu süreç. Kopenhag maçında da net pozisyonlar vardı, olmadı. İşte Manchester deplasmanında telafi etti, golünü attı ama sonrasında yine hem Bayern Münih'le içeride oynanan maç hem lig maçları üst üste çok pozisyona girdi ve bizim alışık olduğumuz Kerem bunları aslında çok kolay sonuçlandırıyor. Ben biraz mental olarak hem yaşanan süreçten hem eleştirilerden biraz etkilendiğini düşünüyorum. Yani Kerem'in de biraz ekstra bir şey yapma isteğiyle yapabildiklerini de yapamadığını düşünüyorum. Yani toparlanacaktır. Bu 2 haftalık süreç milli ara Galatasaray adına bence iyi olacak. Bir Daha önceki milli arada da bunu konuşmuştuk. Yani hem fiziksel olarak toparlanmaya hem de bu kadar yoğun mental inişler çıkışlar çok kolay değil. İşte Manchester maçı deplasman, Bayern Münih'le iki tane maç oynuyorsunuz. Taraftarlar bile şöyle çok basit düşünmek lazım aslında. Taraftar olarak, futbol sever olarak biz evde Bayern Münih maçını izliyoruz. Mesela deplasmandaki maç son olarak. Çok büyük umutlanıyorsunuz, belli bir noktaya geliyor. Yani duygusal anlamda insanı çok etkileyebilecek bir maç. Futbolcular da insan neticede. Yani şöyle düşünelim. Bayern Münih işte çok önemli bir takım, yenilmez bir takım. Yani geçen hafta onlar da bu fikstürde devam ederken geçen hafta 3. lig takımına yenildiler kupada ki çok çok rotasyonlu bir kadroyla da çıkmamışlardı. Yani yenilgi her zaman futbolun içinde var da Galatasaray adına özellikle bu mental olarak biraz oyuncuların da kafayı toplaması adına bu 2 haftalık süreç bence iyi olacak.
Evet, kesinlikle. Onun dışında bu artık devre arası transfer döneminde sence hangi bölgelere tam olarak transfer yapılır? Çünkü Ndombele'nin artık gözden çıkarıldığından bahsettik. Ndombele'nin yerine ne tarz bir oyuncu alınır sence? Çünkü o bölgede artık hani orta alanda diyeyim, Sergio Oliveira, Mertens, Kerem Demirbay gibi isimler de var. Tabii ki onların da bir maaş yükü var. Bu noktada orta alanda sence tam olarak hangi tandemi görürüz?
Yani net bir isim alınması gerekiyor gibi gözüküyor orta sahaya. Çünkü yani sene başından beri o ikinciyi bulamadı. Yani şu an en dediğim gibi ideal isim Kaan ama Kaan da zaten orijini çok orta saha olan bir oyuncu değil. Bir de özellikle lig maçlarında Kaan Torreira çok üretken olamıyorlar. Lig maçları için o ikinci ismi bulamadı Okan Hoca. Kerem'le başladı. Yerli denklemi de düşünülerek. Kerem Demirbay biraz kıpırdandı, iyiye gidiyor gibi oldu ama çok devamı gelmedi. Zaten biraz kesik yedi. Son haftalarda 1-2 haftadır işte Oliveira'yı görüyoruz. Oliveira'nın da inişli çıkışlı performansları var. Yani ben hala hep söylüyorum yani Oliveira konusunda olumlu şeyler söylemekten vazgeçmeyeceğim. Çünkü bu kadar böyle eleştirilecek, yerin dibine sokulacak bir oyuncu değil hiçbir zaman Oliveira. Ama orada bir transfer ihtiyacı olduğu net. Yani bu artık Ndombele tarzı, yani Ndombele'nin en azından <laughs> sahaya çıkıp oynayabileni bir oyuncu mu olur? Açıkçası Okan Hoca'nın o profilde bir oyuncu istemediğini biliyoruz. Yani bunu defalarca söyledik. Okan Hoca Ndombele ismine hiçbir zaman zaten sıcak değildi. Yani geçen sene de Ndombele gündemdeyken hocaya sorulduğunda bizzat birinci ağızdan bilgidir yani. Geçen sene de sorulduğunda Ndombele'ye sıcak bakmadığını söyledi. Bu sene de sorulduğunda sıcak bakmadığını söyledi ama şartlar biraz Galatasaray'ı oraya götürdü. Bir orta saha transferi yapılacak. Şu anki gidişat bizi sanki bir sol bek transferine de götürüyor. Çünkü Okan Hoca belli formüller denedi, belli oyunculardan faydalanmayı düşündü ama yok yani bir netice itibariyle böyle iyi de bakmaya çalışsak Angelino'nun Bayern Münih maçı performansı dışında akılda kalan bir sol bek performansı göremiyoruz Galatasaray'da. O yüzden sanki sol bekte de bir hamle yapılacak. Onun dışında hep söylüyorum yani çok böyle 5 tane 6 tane falan transfere ihtiyacı var gibi gözükmüyor Galatasaray kadrosu. Ama eldeki oyuncuların da işte sene başından beri hep konuşuyoruz artık, yani bence bu milli ara belli oyuncular için de son şans olacak. Yani Ziyech için söyledim mesela. Ziyech artık toparlanmaya başladı biraz ama daha iyisini göstermesi gerekiyor. Çünkü Kasım ayına geldik. Kasım ayının ortasına geldik. Milli ara bittiğinde neredeyse sezonu yarılamış olacağız ve artık kim performans veriyor, kim vermiyor bunun netleşmesi gerekiyor. Yani daha fazla beklenebilecek bir süre kalmadı. Milli ara sonrasındaki süreç, o ocağa kadar gidecek süreçte zaten eğer yeni ayrılacak oyuncular olursa onlarla ilgili durumu daha net ortaya koyar.
Son bir izleyicimiz sana soru sormuş, onu da ekrana getireyim. Siz dün akşamki maçta Okan Hoca'nın yönetimini yani oyuncu değişikliklerini olumlu buluyor musunuz demiş.
Vallahi yani benim Okan Hoca'ya dair yapacağım eleştiri özellikle Abdülkerim konusunda olur. Yani o olmuyor yani, tutmuyor o hamle. Çünkü Okan Hoca zaman zaman özellikle büyük maçlarda böyle bir imza hareketi, bir ilk 11'de farklı kimsenin beklemediği bir oyuncu ya da bir diziliş ortaya koyup ondan da hep sonuç aldı. Geçen seneden beri bunu yapıp sonuç alamadığı çok az oldu. Birkaç kez zaten böyle sıkıntı, geçen sene Kayseri deplasmanında mesela böyle bir sıkıntı yaşandı. Tekrarlamadı. Yani hoca hataya düştüğü zaman tekrarlamıyor normalde. Ama Abdülkerim konusunda bilmiyorum yani inandığı ya da iyi olabileceğini düşündüğü bir şey var tahmin ediyorum ki ısrar ediyor ama sonuç alamadığını gördük. Yani ilk 1-2 denemede zorunluluktan zaten olmuştu. Başakşehir maçında oynadı ilk Abdülkerim. Evet, oralarda bir verim ortaya koydu ama yani sürekli yapılabilecek bir şey değil bu belli ki. Bayern Münih maçından sonra özellikle yani Bayern Münih maçında o tandem değiştikten sonra Galatasaray golleri. Yani ilk gol duran toptan, o tandeme çok bağlayamayabilirim ama o maçın hemen üstüne bu hamleyi yapması benim eleştirebileceğim şeylerden bir tanesi. Onun dışında yani bence Ziyech'i biraz fazla tuttu sahada dün. Yani Ziyech evet ilk bölümde övdüm, iyi şeyler yaptığını söyledim ama fiziksel olarak çok verim gösteremiyordu. Zaha da biraz fazla kaldı bence. Yani Zaha evet golünü attı ama sonrasında o da fiziken oyundan düşmeye başlamıştı. O ileri hattı daha önce değiştirmesi gerekiyordu. Yani Okan Hoca'ya dair yapacağım dünkü eleştiri bu olur. Ama şundan dolayı çok fazla eleştirmek istemiyorum. Yine öyle kapatalım, öyle başlamıştık. Ben söylüyorum yani şu anda kendine göre farklı hesabı olan insanlar var. Onlar böyle abuk subuk eleştiriler, abuk subuk yorumlarda bulunuyorlar. İşte ben demiştim demek için bunu söyleyenler var ama yani samimi söylüyorum hasta olursunuz yani. Bu insanı iyiye götürmez böyle. Ben demiştim demek için sürekli beklemek. Çünkü öteki taraftan da şöyle yanıt verebilirler yani o 12 haftada 10 galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet varken sen ne demiştin diye de soranlar olabilir.
Genel tabloya bakıyorum. 12 hafta 31 puanla Galatasaray. Lig tarihine yaptığı en iyi başlangıçlardan bir tanesi. Geçen sene 12 haftada 23 puan topladı. 88 ile rekor puanla şampiyon oldu Galatasaray. Bu sene geçen senekinden daha oturmuş bir takım var. Daha iyi başlamış bir takım var. Daha kaliteli bir takım var. Şampiyonlar Ligi'nde de son iki maça girerken gruptan çıkma iddiası varken ben bu kadar eleştiriyi anlamıyorum. Dediğim gibi Kasım ayına geldik. 4 Şampiyonlar Ligi. Onların ardından 4 tane deplasman maçı. Fikstür anlamında gerçekten Galatasaray geçen senekinden de daha sıkıntılı bir süreç yaşıyor. Çünkü işin içinde bir de Şampiyonlar Ligi var. Dönüşündeki bütün maçlar deplasmanda oynanıyor. Sadece bir tanesinde puan kaybı yaşadı Galatasaray. Bence gayet güzel bir tablo var sarı kırmızılı takım adına.
Peki, çok teşekkür ederiz aktardığın bilgi ve yorumlar için. Aynı şekilde izleyicilerimize de teşekkür edelim ve bir hatırlatma yapalım. Yayınımızı beğenerek daha fazla Galatasaraylı taraftara ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın.